Merhaba arkadaşlar, dokuz Kasım Çarşamba günü yurt dışı programlarından İrlanda Dundalk'tayız. <clears throat> Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Ee, özellikle şansı bol diliyorum ki çok kalabalık bir yarış programı. yedi koşuda toplam yüzden fazla at kayıtlı. Ee, dolayısıyla fazla şansa ihtiyaç e, olunan bir program özellikle. E, tüm e, yarış, tüm koşular sentetik pistte koşulacak. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor on altı kırkta. Burada üç at söyleyeceğim. Önce ekürüler ki beş ekürü birden koşuyor. iki, beş, altı, sekiz ve dokuz numaralı safkanlar ekürü olarak koşacak. Ekürüler muhtemelen yedili plaseye girecektir. E, yine de bir numaralı e, dokuz numara ekürülerde hemen tuttuğum safkan dokuz numara. Sonra bir numaralı Alcedi ve on üç numaralı Tommy Tyler benim sizlere önereceğim safkanlar olacak ki birinci üçlü ganyanın da ilk ayağı. Burada e, sıralı bahis var, sıralı beşli bahis, tabela bahis vesaire. dokuz, bir ve on üç benim çıkardığım atlar. Altılı ganyan ikinci koşuyla saat on yedi on beşte başlıyor. bin iki yüz metre mesafeli bir yarış. Burada da e, üç at yazdım değerlendirmeme. İlki e, altı numaralı Hill Tops bir, e, buradaki önceliğim. Sonra iki numaralı Brazilian Princess, çok sevdiğim bir ekürü ki genelde İngiltere'de görüyoruz atlarını, Emo Rising'in e, safkanı. Tüm yarışlarında çim pistte koştu yanlış hatırlamıyorsam. E, Şala temsilcisi muhakkak yazalım derim. Son olarak da genelde favori koştu ama bir numaralı El Tesoro henüz daha meydandan çıkamadı. E, hatta bir dördüncülüğü var, yani pek bir performans sergilemedi. Bugün için de son sıradan öneriyorum. Sıralamam altı iki bir. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı bin dört yüz metre mesafeli maiden bir koşu. on beş tay yarışa kayıtlı, yedi ve on dört numaralı taylar ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada muhtemelen sekiz numaralı e, Cycle Limen, Limen e, ön plana çıkacak. seksen üç handikapa ulaştı ve bir tabor safkanı genelde bu gruplarda görmeyiz. Yani çok kaliteli, en büyük yarışlara e, at koşturan bir ekürü tabor ve dünya çapında. E, tüm yarışlarını çim pistte koştu sekiz numaralı e, Cycle Limen. E, bugün için önceliğim sekiz numara olacak ama yalnız bırakmayacağım. Yani e, belki de rahat kazanacak. Bilmiyorum, bir görmek lazım diye düşünüyorum. E, hatta evet, şimdi notlarıma bakınca ben ikinci tercihime yazdım. Benim buradaki favorim on üç numaralı Oh Clio olacak ki bir kere koştu.
E, Navan'da çim pistte bin altı yüzü yüz üç, e, on üç ile biten yarışta iki buçuk boy geride dördüncülükte kaldı. Oldukça iyi bir performans sergiledi. Bugün için yarışı kazanmaya yakın bana göre öncelikle on üç numaralı Oh Clio, sonra sekiz numaralı, e, Slice Man ve son olarak da, e, sürprizler önereceğim bir safkan. Burada bir iki atın dışında bir at gelirse oldukça, e, farklılaşır altılı ganyan. E, ekürülerden yedi numaralı Try Hard. E, üçüncü ve son tercihimde önereceğim, e, tay olacak, safkan olacak yedi. Sıralamam on üç, sekiz ve yedi ama on üç numarayı yani bir adım önde tuttuğumu da söylemeliyim. Rakiplerinden, e, farklı tutuyorum. Tek de atılabilir. E, bilmiyorum yani sekiz numara olmasaydı tek atardım ama sekiz işi karıştırdı. Aklımı karıştırdı. E, on üç, sekiz ve yedi yazdım şablonuma. Dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı bin dört yüz metre mesafeli bir yarış. Burada da on yedi at, e, yarışa kayıtlı ama on beş, on altı ve on yedi yedekte. Bilmiyorum çıkarlar mı, koşar mı? Ki birini de ben şablonuma yazdım. Buradaki önceliğim, e, ekürüler olacak ki, e, hepsi yani dört, altı, sekiz ekürü olarak koşuyor ve hepsinin oldukça tatminkar, e, performansları var. Ben, e, sekiz numaralı Crazers Command, e, önceliğim. Sonra bir numaralı V Pablo. Sonra iki numaralı Linus Lare ki, e, baktığımızda, e, iki birinciliği var iki numaranın. İkisi de bu pist ve mesafede muhakkak yazalım derim. Sonra beş numaralı Serklis ve son olarak koşarsa on beş numaralı Chica Power. Sırasıyla şans verdiğim atlar oldu burada. sekiz, bir, iki, beş ve on beş. Beşinci koşu bin dört yüz metre mesafeli on altı at yarışa kayıtlı. Yine on beş on altı yedekte. üç, yedi ve dokuz numaralı atlar da ekürü olarak yarışa katılıyor. dört at yazdım şablonuma, yine birisi yedekte. Koşarsa yazmanızı öneririm. Önceliğim ekürlerden üç numaralı Finky River. Sonra dört numaralı Lion Ring, beş numaralı V Y ve son olarak on altı numaralı Jazzy Dancer koşarsa dediğim gibi yedekte, e, yine şanslı olabilecek bir diğer, e, at. Sıralamam üç, dört, beş, on altı. Altıncı koşu bin altı yüz metre mesafeli bir yarış. üç yaşlı İngiliz taylarının yarışı, on üç tay yarışa kayıtlı. Dördünü şablonuma yazdım. İlki bir numaralı Superior Force, sonra üç numaralı Redstone Well, sekiz numaralı Instrumental, Instrumental ve son olarak on numaralı Slamador, e, sırasıyla şans verdiğim safkanlar oldu. Sıralamam bir, üç, sekiz ve on.
İrlanda Dundalk'ta son koşu on dokuz kırk beşte başlıyor. iki bin yüz elli metre mesafeli yarış. on altı at, e, var, e, koşuda ve üçü de yedekte. Çıkıp çıkmayacağını bilmiyorum şu anda. Kesin bir bilgim yok. Burada, e, iki atın arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Şablonuma iki at yazdım. İlki, e, altmış üç buçuk kilo da olsa ki genelde İngiltere'de bu kilolarda koşuyor sürekli, e, atlar. altmış iki, altmış üç, altmış beş kilolarda koşuyor. Yani kiloya alışıklar. Bir numaralı G-Type Porte önceliğim. Yanına yazdığım rakip de dört numaralı, e, Bali Common Chapel oldu ki yaklaşık beş ay aradan sonra yarış görüp altıncılıkta kaldı. Üstünde de iyi bir jokey var. E, bir ve dördü eşit şanslı olarak görüyorum. Şablonuma da bu ikisini yazdım. Burada tabela, e, bahis var. Sıralı beşli bahis var. Yine notlarıma yazdığım atları, e, paylaşmak istiyorum. Değerlendirebilirsiniz bahis için özellikle. beş numaralı, e, Spiro Tuse, on bir numaralı Angel on Fire, altı numaralı C T Kansas Fire, üç numaralı Out on Friday ve on üç numaralı Morning, e, Div. Bunları da bahis için, e, değerlendirmenizi önereceğim safkanlar. Ben altılı şablonuma bir ve dört yazdım arkadaşlar. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.